Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu haftaki konumuz A B Dış Politikası dersindeki üçüncü haftaki konumuz ise artık bir e, geçen haftalarda giriş yaptık. E, genel bilgiler e, verdik. Bu hafta ise artık Soğuk Savaş döneminde e, Avrupa Toplulukları, yani eski ismiyle bin dokuz yüz elli birden doksan bire kadar olan dönemde Avrupa Topluluklarının e, tarihini anlatacağım. Gelişim sürecini anlatacağım. Yani tarihsel süreçte e, nasıl e, gelişti, nasıl neler oldu, neler yaşandı, özellikle onları e, anlatmaya çalışacağım. Özellikle Soğuk Savaş döneminde, yani bin dokuz yüz elli bir doksan bir döneminde Avrupa topluluklarını anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı sonrasında baktığımızda Avrupa güç dengesi merkezi olmaktan çıktı. Yani bin dokuz yüz kırk beşe kadar Avrupa şey güç dengesi merkezi Avrupa'daydı. Ama kırk beş sonrası İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Avrupa güç dengesi merkezi olmaktan çıktı. Nereye kaydı? Bir taraf Avrasya'ya, yani doğuya, diğer tarafı batıya kaydı. Atlantik'e kaydı. Yani A B D ve Sovyetler Birliği iki ayrı kutup olarak ortaya çıktı. A B D, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği iki ayrı kutup olarak ortaya çıktı. Savaştan sonra Doğu Avrupa ülkelerinde komünist yönetimler oluşmaya başladı. So, savaştan sonra özellikle Doğu Avrupa ülkelerinde, Doğu Avrupa ülkeleri dediğim Polonya, e, e, Estonya, Letonya, baktığımız zaman daha aşağı gittiğimizde Çekoslovakya, e, Çek, Çekya, Slovakya, Yugoslavya komünist yönetimler oluşturuldu. E, bu tehlike kimleri tedirgin etti? E, Batı Avrupa ülkelerini, Batı Avrupa devletlerini tedirgin etti ve Batı Avrupa devletlerinin birleşmelerinde önemli etkenlerden biri oldu. Bu çok önemli. Savaştan sonra Doğu Avrupa ülkelerinde komünist yönetimler oluşturulunca bu tehlike Batı Avrupa devletlerinin birleştirilmesinde önemli etkenlerden biri oldu. Baktığımızda Sovyetler Birliği özellikle bin dokuz yüz kırk yedide Kominform'u kurdu. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz kırk yedide Kominform'u kurdu. Buna karşın A B D bin dokuz yüz kırk yedi Mart bin dokuz yüz kırk yedide Truman Doktrini ilan etti ve hemen ardından bin dokuz yüz kırk sekizde ise Avrupa'ya Marshall Planı'nı devreye soktu.
Türkiye ve Yunanistan'a askeri yardımı öngören Truman Doktrini ve Avrupa devletleri ekonomilerini düzeltmek amacıyla verilen Marshall Yardımı da baktığımızda Avrupa'nın bütünleşmesinde bir araç oldular arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Türkiye ve Yunanistan'a askeri yardımı öngören Truman Doktrini ve Avrupa devletleri ekonomilerini düzeltmek amacıyla verilen Marshall Yardımı da Avrupa'nın bütünleşmesinde araç oldular. A B D'nin öncülüğünde Avrupa'da siyasi ve savunma konularında işbirliği adımları attığında, atıldığında görüyoruz arkadaşlar. Ne bunlar? bin dokuz yüz kırk sekizde Batı Avrupa Birliği'nin kurulması. Şimdi Batı Avrupa Birliği bin dokuz yüz kırk sekizde kuruldu ama A B D de dahil olunca bin dokuz yüz kırk dokuzda NATO oluştu. Kurulmuş oldu. Yani Batı Avrupa Birliği'nin özelliği sadece Batı Avrupa devletlerinin üye olmasıydı. A B D'de ve Kanada'da e, dahil olunca ayrı bir örgüt oluştu. Savunma örgütü NATO kurulmuş oldu bin dokuz yüz kırk dokuzda. Yine bin dokuz yüz kırk dokuzda Avrupa Konseyi kuruldu. Council of Europe arkadaşlar. Bir diğer gelişme ise Jean Monnet'in ortaya koyduğu ve Robert Schuman'ın ileri sürdüğü sanayinin ana maddeleri olan, bu çok önemli, kömür ve çeliğin üretim ve e, kullanımının Almanya'nın Ruhr bölgesinde yerleşmesi nedeniyle uluslararası bir organ tarafından yönetilmesi teklifi altı devlet tarafından olumlu karşılandı. Tekrar söylüyorum. Jean Monnet'in ortaya attığı, Robert Schuman'ın ileri sürdüğü, Jean Monnet bu bir fikir ortaya atıyor. Jean Monnet bir fikir ortaya atıyor ve bu fikri kim ileri sürüyor? Fransa Dışişleri Bakanı Robert Schuman ileri sürüyor. İleri sürdüğü sanayinin ana maddeleri olan kömür ve çeliğin hem üretimi hem kullanılmasının, bak bu çok önemli, e, uluslararası bir organa tarafından verilmesi, yani uluslararası bir organa devredilmesiyle ilgili teklif altı devlet olumlu yaklaştı. Tabi kömür ve çelik nerede yerleşiyor? Almanya ile Fransa arasında e, bin sekiz yüz yetmiş birden beri e, anlaşmazlık konusu olan Ruhr bölgesinde yerleşiyor. İşte bu Ruhr bölgesinde ortak kullanım ve ulus supranasyonel bir nitelikli bir yapıya devredilmesi öngören bir teklif. Bu teklife altı devlet olumlu yaklaşıyor.
dokuz Mayıs bin dokuz yüz ellideki Schuman Deklarasyonu'na göre Almanya, Fransa, İtalya ve Benelux devletleri. Almanya, e, Fransa, İtalya ve Benelux devletleri kömür ve çelik sanayilerini ortak bir idare altında yönetmeye karar verdiler. Kömür ve çelik sanayi, kömür ve çelik sanayilerini ortak bir idare altında yönetmeye karar verdiler. Böylece altı devlet arkadaşlar kömür ve çeliğin üretilip ve kullanımına ilişkin egemenliklerini supranasyonel bir kuruma devretmiş oldular. Altı devlet bu plana kendi açılarından destek verdi. Baktığımız zaman Fransa açısından baktığımızda Fransız sanayisi için Almanya'nın Ruhr bölgesinden kömür ve diğer ham madde sağlanabilecektir. Fransa açısından baktığımızda Fransız sanayisi için Almanya'nın Ruhr bölgesinden kömür ve diğer ham madde sağlanacaktır. Tekrar söylüyorum. Fransız açısından, Fransa açısından bakıldığında Fransız sanayisi için Almanya'nın Ruhr bölgesinden kömür ve diğer ham madde sağlanacaktır. Ee, Almanya açısından bakıl-, bakıldığında, özellikle Batı Almanya açısından bakıldığında savaş sonrası saygınlığını yeniden kazanabilmesi açısından plan çok önemli. İtalya açısından bakıldığında ise oluşturulacak bu yapılanma ile, ile komünist tehdidine karşı bir güvence oluşturdu. İtalya açısından bakıldığında ise oluşturulacak bu yapılanma ile komünist tehdidine karşı bir güvence oluşturması sağlandı. Benelux ülkeler açısından bakıldığında ise Almanya ve Fransız ekonomileriyle karşılıklı bağımlılık ilişkisi içinde olduklarından plana destek verdiler. Schuman bildirisiyle arkadaşlar çok önemli üç önemli gelişme yaşandı. bir. İç tehdit olan Alman tehdidi bertaraf edildi ve kısa vadede Fransız-Alman çekişmesi bitti. İç tehdit olan Alman tehdidi bertaraf edildi ve kısa vadede Fransız-Alman çekişmesi bitti. iki. Orta vadede dış tehdit olan Sovyetler Birliği tehdidine karşılık birleş, birleştirildi. Bir, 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 birleşme oldu. iki. Orta vadede dış tehdit olan Sovyetler Birliği tehdidine karşı bir birleşim sağlandı. üç. Uzun vadede ise Avrupa devletleri arasında geniş bir işbirliği sağlandı ve tek para birimi oluşturuldu. üç. Uzun vadede ise Avrupa devletleri arasında geniş bir işbirliği sağlandı ve tek para birimi oluşturuldu.
Böylece bin dokuz yüz elli birde imzalanan Avrupa Kömür ve Çelik Antlaşması, bir diğer ismiyle Paris Antlaşması ile bin dokuz yüz elli ikide yürürlüğe girdi. Bu anlaşma, yani Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu Antlaşması elli yıl için geçerliydi. Ne zaman sona erdi? yirmi üç Temmuz iki bin ikide sona erdi. Yani yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz elli ikide yürürlüğe girdi ve yirmi üç Temmuz iki bin ikide sona erdi. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun kurumlarına baktığımızda üç tane kurum var. Yüksek Otorite, Bakanlar Konseyi, Adalet Divanı ve Ortak Meclis. dört kurum var. Yüksek Otorite, Bakanlar Konseyi, Adalet Divanı ve Ortak Meclis arkadaşlar. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun başarısı üzerine Fransa'nın önerisiyle Avrupa Siyasi Birliği ve Avrupa Savunma Topluluğu girişimleri bin dokuz yüz elli ikide başladı. Bu çok önemli. Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun başarısı üzerine Fransa'nın önerisiyle Avrupa Siyasi Birliği ve Avrupa Savunma Topluluğu girişimleri bin dokuz yüz elli ikide başladı. Ancak bu girişimler Almanya'nın silahlanmasının anlamına geldiğinden dolayı arkadaşlar bin dokuz yüz elli ikide imzalanan Avrupa Savunma Topluluğu Antlaşması Fransa Millet Meclisi'nden geçmedi. Ancak bu girişimler Almanya'nın silahlanmasının anlamına geldiğinden arkadaşlar bin dokuz yüz elli ikide imzalanan Avrupa Savunma Topluluğu Antlaşması Fransa Millet Meclisi'nden geçmedi. Bunun ardından Avrupa Siyasi Birliği oluşturulması yönünde fikirler de hayata geçirilmediğini söyleyebiliriz. Tabi üç yılda çok önemli gelişmeler oldu. Biliyorsunuz bin dokuz yüz elli beşte silahsızlanmış olan bir Almanya NATO'ya üye olunca e, ne oldu? E, değişimler başladı. Özellikle NATO'ya üye olan Batı Almanya birlikte silahlanma e, başladı. Bunu da en çok kimi tedirgin etti? Fransa'yı ve Fransa e, bin dokuz yüz elli beşte e, Fransa'nın önerisiyle ekonomik alanda ilerleme konusunda karar aldılar ve bunun sonucunda, görüşmeler sonucunda bin dokuz yüz elli yedide Roma Antlaşmaları imzalandı. Roma Antlaşmaları ile Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerji Topluluğu kuruldu. Roma Antlaşmaları ile Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerji Topluluğu kuruldu. Bu Roma Antlaşmaları bin dokuz yüz elli sekizde yürürlüğe girdi. Avrupa Atom Enerji Topluluğu'nun amacı nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla ve güvenli biçimde kullanılması amacıyla üye devletlerin araştırma programlarını koordine etmek olarak belirlendi. Avrupa Atom Enerji, Avrupa Atom Enerji Topluluğu'nun amacı nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla ve güvenli biçimde kullanılması amacıyla üye devletlerin araştırma programlarını koordine etmek olarak belirlendi.
Organları ise komisyon ve konseydir. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amacı ise malların, iş gücünün, hizmetlerinin ve sermayenin serbest dolaşımı dolaştığı bir ortak pazarın kurulmasıdır. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amacı ise malların, iş gücünün, hizmetlerin ve sermayenin serbest dolaştığı bir ortak pazarın kurulmasıdır arkadaşlar. E, aracı ise gümrük birliği sağlamak. Bu çok önemli. Amacı ne? Bir ortak pazar kurulmasını sağlamak. Malların, iş gücünün, hizmetlerin, sermayenin serbest dolaştığı bir ortak pazar kurulmasını sağlamak. E, bu amacı gerçekleştirmesi için de ilkeleri neydi? Gümrük birliğini oluşturmak. Baktığımız zaman gümrük birliğinin zaten Avrupa Birliği bin dokuz yüz altmış sekizde tam sağlanmış oluyor ve bin dokuz yüz yetmiş üçte ortak pazar işlemeye başlıyor. Bunun yanında baktığımızda Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun amacının dışında bunun yanında baktığımızda ortak bir tarım politikasının oluşturulmasını da görüyoruz. Rekabeti sağlamaya yönelik tedbirlerin uygulanmasını da görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Ortak bir tarım politikasının oluşturulmasını da görüyoruz. Rekabeti sağlamaya yönelik tedbirlerin uygulanmasını da görüyoruz. Üye devletler arasında ekonomik politikaların koordinasyonunu sağlayıcı tedbirlerin uygulanması gibi ayrıntılı politika tedbirleri açıklandığını da söyleyebiliriz. Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun organları Avrupa Konseyi, Avrupa Komisyonu, Avrupa Adalet Divanı ve Avrupa Parlamentosu'dur. Şimdi bin dokuz yüz altmış beşte füzyon anlaşması imzalandı. Bu anlaşmanın özelliği şu. Üç topluluğun organları birleştiriliyor. Tek bir organ yapılıyor. Yani e, Avrupa Topluluğu, e, şey, Avrupa Ekonomik Topluluğu, Avrupa Atom Enerji Topluluğu ve Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun organları birleştiriliyor ve tek bir organ yapılıyor. Ve buna Avrupa Toplulukları organları deniyor. Ne oluyor arkadaşlar? Üç topluluğun birleşi, üç topluluğun birleşimi de Avrupa Toplulukları denmiş oluyor. Organlarına baktığımız zaman Avrupa Toplulukları Komisyonu, Avrupa Toplulukları Konseyi, Avrupa Toplulukları Adalet Divanı ve Avrupa Toplulukları Parlamentosu oluyor. bin dokuz yüz altmış sekizde, otuz Haziran bin dokuz yüz altmış sekizde e, Avrupa Toplulukları içinde Gümrük Birliği tesis ediliyor. Böylece üye devletler gümrük vergilerini tamamen kaldırıyorlar. Böylece üye devletler gümrük vergilerini tamamen kaldırıyorlar. Üçüncü ülkelerde alınan mallara da ortak bir tarife uygulamaya başlıyorlar arkadaşlar.
Temmuz bin dokuz yüz altmış ikide ortak tarım politikası işlerliğe başlıyor. Bu politikayla tarımsal üretim üzerine ortak karar alma yetkisi veriyordu. Bu politikayla tarımsal üretim üzerine ortak karar alma yetkisi veriyordu. bin dokuz yüz altmış birde, altmış beşte ortak tarım politikasına ilişkin bir kriz yaşanıyor ve topluluğun uluslararasıcılık ile uluslararasızlık arasındaki çelişkisini gösteriyor. bin dokuz yüz altmış beşte ortak tarım politikasına ilişkin bir kriz yaşanıyor ve topluluğun uluslararasıcılık ile uluslararasızlık arasındaki çelişkisini, e, gösteriyor. E, Fransa konsey toplantılarına altı ay süreyle boykot ediyor. Fransa konsey toplantılarına altı ay süreyle boykot ediyor ve katılmıyor. Böylece bin dokuz yüz altmış beşte ne yaşanıyor? Boş sandalye krizi yaşanıyor. De Gaulle ortak tarım politikasının uluslararasıcılık şekilde bir yaklaşıma, yaklaşımla ele alınmasını istemiyor. De Gaulle ortak tarım politikasına uluslararasıcılık şekilde bir yaklaşımla ele alınmasını istemiyor. Tabii kriz, e, Ocak bin dokuz yüz altmış altıda Lüksemburg tarafından çözüm bulunuyor. Böylece konseyde bütün kararlar oy birliğiyle alınıyor. Şimdi bütünleşmenin iki ayağı var. Bir derinleşme, iki genişleme ayağı. Şimdi derinleşme ayağını anlattım. bin dokuz yüz yetmişe kadar geldik. Neydi? Avrupa Kömür Çelik Topluluğu'nun imzalanması, Avrupa Atom Enerji Topluluğu'nun imzalanması, Avrupa Ekonomik Topluluğu'nun imzalanması ve bin dokuz yüz altmış beşte Füzyon Anlaşması'nın imzalanması. Ee, genişleme kısmına baktığımızda ise, e, ilk genişlemesi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş üçte İngiltere, Danimarka ve İrlanda ile gerçekleştiriyor. Aslında bu, e, üye devlet, e, bu devletler, yani Avrupa Serbest Ticaret Birliği'ne üye olan bu devletlerle birlikte Norveç'te tam üyelik için bin dokuz yüz altmış birde başvuruyor. Aslında, e, Avrupa Serbest Ticaret Birliği'ne üye olan bu devletlerle birlikte Norveç'te tam üyelik için bin dokuz yüz altmış birde başvuruyor. E, De Gaulle'lü Fransa veto ediyor. Fransa'nın İngiltere'ye vetosu Danimarka, İrlanda ve Norveç'i de etkiliyor. İngiltere bin dokuz yüz altmış yedide yeniden başvuruyor ancak bir kez daha veto ediliyor. bin dokuz yüz altmış dokuzda üçüncü başvurusu De Gaulle'ün, e, özellikle yerine geçen, e, Gö-, e, George Pa-, e, Pompidou'nun olumlu oyu ile kabul ediliyor. Ancak Norveç halkı referandum ile üyeliğe karşı çıkıyor arkadaşlar. Böylece bin dokuz yüz yetmiş üçte e, birinci genişlemesini gerçekleştirmiş oluyor. Kimler üye oluyor? İngiltere, Danimarka ve İrlanda üye oluyor.
bin dokuz yüz altmış dokuzda toplanan Lahey Zirvesi'nde üye devletlerin dış politikalarının eşgüdüm içinde olması için ve dış politikada görüş alışverişi yapılabilmesi için Avrupa Siyasi İşbirliği süreci bin dokuz yüz yetmişlerde başlatma kararı alıyorlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. bin dokuz yüz altmış dokuzda toplanan Lahey Zirvesi'nde üye devletlerin dış politikaların eşgüdüm içinde olması için ve dış politikada görüş alışverişi yapılabilmesi için Avrupa Siyasi İşbirliği sürecini bin dokuz yüz yetmişlerde başlatma kararı alınıyor. Bu İngiltere'nin tam üyelik başvurusunun kabulünden sonra alınıyor. Bu da, bunu da bilmeniz gerek, gerek vardır. Ee, özellikle İngiltere'nin tam üyelik başvurusunun kabulünden sonra alınması üye devletlerin siyasi ve dış politika konusunda görüş ve fikir dayanışmasının gerekliliğini ortaya çıkarmış oluyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte ortak pazar tam olarak işlemeye başlıyor. Ancak ortak pazarın işleyişini sekteye vurmaya çalışan iki gelişme yaşanıyor. bin dokuz yüz yetmiş üçte ortak pazar tam olarak işlemeye başlıyor. Ancak ortak pazarın işleyişini sekte, sekteye vurmaya çalışan iki gelişme yaşanıyor. Birinci gelişme yetmiş üçte İngiltere'nin Avrupa topluluklarına tam üyeliği. İkinci gelişme ise bin dokuz yüz yetmiş üçte petrol krizi. Ancak bu gelişmeler Avrupa topluluğunda ekonomik derinleşme konusunda çalışmalar yapılmasına neden oluyor. Ortak para birimi belirleniyor bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ve Avro'nun babası olan Avrupa Para Birimi E C U belirleniyor. Ortak para birimi belirleniyor bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ve Avro'nun babası olan E C U, Avrupa Para Birimi belirleniyor. Bir diğeri de yine bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Avrupa Parlamentosu'na ilk doğrudan seçimler yapılıyor. Bir diğeri de yine bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Avrupa Parlamentosu'na ilk doğrudan seçimler yapılıyor. bin dokuz yüz seksen bire gelindiğinde ise bin dokuz yüz seksen birde Avrupa Toplulukları ikinci genişlemesini gerçekleştiriyor. Yunanistan Avrupa Topluluklarına üye oluyor. bin dokuz yüz seksen altıda ise İspanya ve Portekiz Avrupa Topluluklarına üye oluyor. Böylece bin dokuz yüz seksenler genişlemesi Akdeniz'e yönelik genişlemeler olduğunu görüyoruz. Yani şunu baktığımızda doksan bire gelindiğinde Avrupa bütünleşmesinin özellikle genişleme açısından baktığımızda üç kez genişlendi, genişlediğini görüyoruz. Birinci genişlemesi yetmiş üç, ikinci genişlemesi seksen bir, üçüncü genişlemesi ise seksen altıda gerçekleşmiş oluyor.
bin dokuz yüz seksen beşte Schengen Anlaşması ile kişilerin serbest dolaşımına ilişkin kararlar alınıyor. Yine bin dokuz yüz seksen beşte derinleşmeye yönelik çalışmalar yapılıyor ve bin dokuz yüz seksen yedide tek senet yürürlüğe giriyor. Yine bin dokuz yüz seksen beşte derinleşmeye yönelik çalışmalar yapılıyor ve bin dokuz yüz seksen yedide Avrupa Tek Senedi yürürlüğe giriyor. Şimdi tek senet özelliği ne? Tek senet ile arkadaşlar amaç tek pazarı tamamlamak. Tek pazarın tamamlanmasını sağlamak ve tek pazarın tamamlanması için de bir takvim oluşturuluyor tek senette. Neticede tek pazar. Ne zaman tamamlanacaktı? otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan ikide sa-, e, tamamlanacak ve tek pazar bir Ocak bin dokuz yüz doksan üçte oluşacaktı. Tek pazarın oluşması mal, hizmet, kişi ve sermayenin topluluk sınırları içinde serbest dolaşımın sağlanması için tüm engellerin kaldırıldığı bir alan temsil etmektedir. Tek pazarın oluşması mal, hizmet, kişi ve sermayenin topluluk sınırları içinde serbest dolaşımı sağlanması için tüm engellerin kaldırıldığı bir alanı temsil etmektedir arkadaşlar. Bu engeller fiziksel engeller, işte gümrük formaliteleri gibi, teknik engeller, standartlar arası farklılıklar gibi ya da mali engeller, katma değer vergisi gibi. İşte amaç ortak pazarla tek pazar arasındaki fark bu. Ee, bütün engeller, yani dolaşımın serbest dolaşımı için bütün engellerin, fiziksel engeller ve mali engeller, teknik engeller kaldırılması. Fiziksel engeller ne? Gümrük formaliteleri gibi fiziksel engeller, teknik engeller ne? Standartlar arası farklılıklar gibi teknik engeller ve mali engellerine katma değer vergisi gibi mali engelleri kaldırmak. Tek senette Avrupa Toplulukları Konseyi'nde alınan oy birliği ile ilgili kararların alanı daraltmaya çalışıldığını görüyoruz. Nitelikli oy çokluğuyla alınan kararların sayısında artış olduğunu görüyoruz. Tek senetle birlikte Avrupa Toplulukları Konseyi'nde alınan oy birliğiyle kararların alanı daraltılmaya çalıştığını görüyoruz. Nitelikli oy çokluğuyla alınan kararların sayısında artış olduğunu görüyoruz. Tek senette, tek senetle birlikte karar alma sürecinde Avrupa Parlamentosu'nun rolü de artırıldığını söyleyebiliriz. İş yükü artmaya başlayan Avrupa Toplulukları Adalet Divanı'na yardımcı olmak üzere ilk derece mahkemeler de oluşturuluyor. İş yükü artmaya başlayan Avrupa Toplulukları Adalet Divanı'na yardımcı olmak üzere ilk derece mahkemeler de oluşturuluyor. Tek senetle ilk kez Avrupa Topluluğundan aynı gelişen Avrupa Siyasi İşbirliği süreci Avrupa Toplulukları Anlaşması'na girmiş oluyor.
Tek senetle ilk kez Avrupa topluluklarından ayrı gelişen Avrupa Siyasi İşbirliği süreci Avrupa Toplulukları Antlaşması'na girmiş oluyor. Yani tek senetle Avrupa Toplulukları üyesi ülkeler dış politikada siyasi işbirliğini A T içinde geliştirmeye çalışıyorlar. Yani tek senette A T üyesi ülkeler, Avrupa Toplulukları üyesi ülkeler dış politikada siyasi işbirliğini Avrupa Toplulukları içinde geliştirmeye çalışıyorlar. Böylece Soğuk Savaş'ın bitmesiyle bin dokuz yüz doksan birde Avrupa Toplulukları'nın bütünleşme süreci sağlanmış oluyor. Bu bütünleşme sürecine bak, baktığımızda genişleme, genişleme açısından üç kez genişlemiş, altı üyeli Avrupa Toplulukları on iki üyeli bir topluluğa dönüşmüş. Derinleşme açısından baktığımızda e, işte Avrupa Toplulukları, e, şey Avrupa e, Kömür Çelik Topluluğu Antlaşması, e, baktığımızda Roma Antlaşmaları, e, Füzyon Antlaşması ve tek senet e, olduğunu görüyoruz. Ve tek senetle birlikte tek pazara Ocak bin dokuz yüz doksan üçte geçmeye hedeflediğini de söyleyebiliriz. Bu haftaki konumuz e, burada bitiriyorum. Haftaya e, bu sefer Soğuk Savaş sonrası e, dönemi e, bir anlatacağım. Özellikle doksanlı yıllarda e, neler oldu? iki bin dokuza kadar nasıl oldu? Lizbon Antlaşması'na kadar Soğuk Savaş sonrası dönemin e, birinci bölümünü e, anlatacağım arkadaşlar. E, haftaya dördüncü hafta konumuz olarak e, e, anlatmaya çalışacağım. Bu haftaki konumuz ise Soğuk Savaş dönemini burada bitiriyoruz. Sağlıklı kalın. Haftaya görüşmek dileğiyle.